Barış Yarkadaş, C H P'li başkanlar neden Kemal Kılıçdaroğlu göreve devam etsin diyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun seçim sonuçları henüz kesinleşmeden başlattığı, önü arkası belli olmayan ve içi bir türlü doldurulamayan değişim tartışması C H P'yi tamamen iç gündeme döndürdü. C H P'nin önde gelen isimleri ve kadroları İmamoğlu'nun başlatıp Özgür Özel'in sürdürdüğü bu tartışma yüzünden ülke gündemine dair etkili bir söz bile söyleyemez hale geldi. Bu tartışma C H P'nin olağan kongre ve kurultay süreciyle de birleşince ana muhalefet partisi kongre, kurultay, değişim, yenilenmeden başka hiçbir şey konuşamaz oldu. Bu durum son seçimden yenilgiyle çıkan, canı sıkılan, morali bozulan ve umudu tükenme noktasına gelen milyonlarca C H P'liyi derinden üzüyor ve yaralıyor. Üstüne üstlük buna bir de bazı kongrelerdeki kavga görüntüleri eklenince halk siyasetten ve siyasetçilerden daha da uzaklaşıyor. Tabi bu anlattığım meselenin bir boyutu. Diğer boyutta ise amansız bir mücadele sürüyor. Anadolu'da neler oluyor? Değişimin bayraktarlığını yapan ve henüz dört ay önce seçilen milletvekilleri sanki Cumhurbaşkanlığı seçimi kampanyası sürdürüyormuşçasına il il geziyor, delegeleri ikna etmeye çalışıyor. Değişimcilerin akın ettiği illerden biri de Yozgat. Yozgat'ın salı günü seçilen il başkanı Abdullah Yaşar, değişimci olduğunu söyleyen arkadaşların kongre öncesi gösterdiği ilgi beni memnun etti. Yozgat hiç bu kadar ilgi görmemişti diyerek espri yapıyor. Değişim istediğini söyleyen milletvekillerinin kendisini ve delege adaylarını son on beş gündür kesintisiz aradığını ve bu duruma şaşırdığını belirten Yaşar, bu şaşkınlığımı beni arayanlara da ifade ettim diyor. Yozgat'a yönelik bu ilgiye Kongre Divan Başkanı Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer'in de şahit olduğunu belirten Abdullah Yaşar, vekilimiz kongrede espri yaptı ve ne var bu Yozgat'ta diyerek duruma yönelik şaşkınlığını dile getirdi diyor. Yaşar ne anlattı? İki adaylı kongrede seçilen C H P Yozgat İl Başkanı Abdullah Yaşar'la sohbet ederken Anadolu insanının vefa duygusuna bir kez daha tanık oldum. Yaşar'ı seçim sonuçlarının açıklamasının hemen ardından ararken telefonumun ekranında sizin de burada gördüğünüz fotoğraf belirdi. Yaşar, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu çektirdiği fotoğrafı profiline eklemiş. Yaşar'a "Başkan Yozgat'ta neler oluyor?" diye sordum. C H P'li Yaşar bu soruma "Barış Bey, biz de ahde vefalı insanlarız. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanındayız" cevabını vererek başladı. Ardından da ekledi. Yozgat'ta değişim tartışması oldu. Ama Yozgat'ın kararı açık ve nettir. Sayın Genel Başkanımız Ankara'da linç edildi. Artvin'de terör örgütü P K K'nın saldırısına uğradı. Yine Ankara'da mecliste yumruk attılar. Seçim öncesi bunlar kesinlikle bir araya gelemez denilen herkesi bir araya getirdi.
Kongre için buraya gelen arkadaşlara da söyledim. Keşke hepimiz Sayın Kılıçdaroğlu kadar mücadeleci ve dirayetli olsaydık. O zaman bu seçimi kazanırdık. Seçimin tüm faturasının Kemal Bey'e kesilmesini kabul etmiyorum. Ahde vefa duygusu. Yaşar, Anadolu'nun tam göbeğinde ve C H P açısından zor bir bölgede siyaset yapan, belediye imkanlarından da faydalanmayan, imar rantı bilmeyen, ahde vefalı bir C H P'li. Kuşkusuz sadece Yaşar değil, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veren diğer il başkanları da aynı duyguyu hissediyor ve bu yüzden kongrelerde bir kez daha Kılıçdaroğlu diyorlar. Kars, Ardahan, Muş, Bingöl, Şanlıurfa, Niğde, Hatay, Konya, Gümüşhane, Siirt, Batman, Hakkari, Kayseri ve ismini şu an yazamayacağım onlarca kentin il başkanı da benzer duyguları paylaşıyor. Önceki günlerde konuştuğum C H P Muş İl Başkanı Mehmet Şerif Dönmez, biz Sayın Genel Başkanımızın yanındayız. Biz C H P'liyiz. Biz değişimi zaten bin dokuz yüz yirmi üçte başlatmışız diyor. Bu ve buna benzer örnekleri sıralayabilirim. Anlama kılavuzu. C H P'de ne olup bittiğini anlamak isteyenler bu yazıda yer alan ifadeleri okuduktan sonra sanırım kafalarındaki birçok soruya rahatlıkla cevap bulacaktır. Kuşkusuz Kılıçdaroğlu'na verilen desteği sadece duygu durumla anlatmak eksik olur. Kılıçdaroğlu geride kalan yıllar içinde birçok hatasına rağmen C H P'yi bir arada tutmayı ve iktidar hedefine kilitlemeyi başardı. C H P örgütleri burada özetlemeye çalıştığım bu tabloyu görüyor ve bir süre daha Kılıçdaroğlu ile yürümeyi istiyor. Kılıçdaroğlu'na yönelik ilginin sebeplerinden biri de hiç kuşkusuz ki liderliği oynayan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun özellikle son dönemde ortaya çıkan agresif tavırları. C H P örgütleri İmamoğlu'nun tarzını beğenmiyor ve benimsemiyor.